Görüyorum Aslı da aşağı koştu.
Ya niye koşuyorlar?
Nerede o direnmek isteyenler nerede ya? Ha? O direnmek isteyenler nerede?
Yok.
Sanki polis yok anasını satayım. Üç yerden bir sıkıştırsak aldılar.
Oo, canıma değsin. Şerefsiz.
Ne olmuş onlar ya? Gaza bak gaza.
Arkadan da geliyor polis.
Kenara çekilin, kenara.
Kenara çekilin.
Arada kaynamayın, kenara çekilin.
Duvara.
Kim vurdu gidersin.
Bir de üzerinde öyle bir gurur ifadesi var ki.
Evet.
Çok güzel bir şey yapıyor.
Yoksa bunların da suçu yok mu?
Yani. Yok ama kendi o kontrollerini, otokontrollerini yapabilirler.
Kanka yemin ediyorum bu kadar eğlence yok.
Şimdi polis gidince bir tezat başlayacak. Polisin arkasından.
Yuh, daha arkada bir bölük daha var.